Filmi tek beğenmiş insan sanırım benim.
İkna et.
Kadına yönelik yapılan bu şiddet, taciz varken
Bir metafor. Metafor.
cennet cehennem Araf. Ne anlatıyorlar? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen
İyiyim ben de. Neler yapıyorsunuz? Ne var ne yok bu aralar?
neler yapayım işte. 9 kere Leyla'yı izledim. Leyla hakkındaki bu birkaç eleştiriyi falan okuyordum. Yani bombardımana maruz kalmış gibi hissediyorum. Filmi tek beğenmiş insan sanırım benim. Yani çıldırdım. O kadar güzel imgeler, metaforlar, o kadar güzel bir şekilde sembolizmin ön plana çıkarılarak aktarıldığını düşünüyorum ki filmin aşırı başarılı olduğunu düşünüyorum. Yorumları okudum, eleştirileri okudum.
Evet.
Ahmet Hakan'ın yazmış olduğunu okudum. Yuh dedim ya.
Evet. Peki siz neyi beğendiniz mesela? Çok
Öncelikle Ahmet Hakan'ın bahsettiği gibi olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. O birazcık şey olmuş, hani yumurta fırlatma, domates fırlatma, o birazcık hoş olmamış bence. Sence?
yani abartı olmuş. O kadar da değil yani.
Ay yok, 5. dakikada şöyle yaptım, 10. dakikada böyle yaptım. O kadar da tamam yapmışsan da bu şekilde söylemek birazcık kırıcı geliyor bana, anladın mı?
Evet. Tabii.
Beğenmediğini ifade edebilirsin ama bu hani ya o kadar kötü olamaz, anladın mı?
Sonuçta büyük bir emek var.
Recep İvedik'ten bahsetmiyoruz. Recep İvedik bile o kadar eleştirilmiyorken sen kalkıp bu kadar toplumsal bir mesaj içeren bir filmi bu kadar kötülemek bence doğru değil.
Evet.
Şöyle bir yargısı vardı. Toplumsal bir mesaj içerdiği için herkes başına üşüşecek filmin. Üşüşmeli de. Herkes o filmin gerçekten açıp izlemeli de çünkü her gün binlerce kadın tacize uğruyor, şiddet görüyor, öldürülüyor. Hani bu kadar gündemde kadın konusu varken, kadına yönelik yapılan bu şiddet, taciz varken böyle bir mesaj da filmde olmalı. Evet, filmde sürekli tekrar eden bu mesajı sürekli tekrar etmiş film. O kadar hoşuma gidiyordu ki. Film her seferinde kadına yönelik bu ayaklanmadan bahsederken ben o kadar mutlu oluyordum ki. Çünkü kadını savunuyordu. Ve 2020 yılında bunu sanatsal olarak dile getirmiş bir film izlemek beni çok tatmin etti. Aşırı hoşuma gitti. 9 Kere Leyla'da şöyle. Lilith'i biliyorsun. Adem'in ilk karısı olarak hangi kaynaklarda söyleniyordu?
Musevilik ve Hristiyanlıkta evet.
Aynen. Adem'in ilk eşi olarak görülüyor ve hani oradaki Demet Akbağ'ın Lilith olduğu varsayılıyor.
Adem'in ilk eşi.
Haluk Bilginer Adem karakteri ve karısını, eşini öldürmeye çalışıyor sürekli. 9 kere deniyor ve 9 kere de başarısız oluyor.
Ölmeye ikna et. Olmaz. Düşmeye ikna et. Cinayet.
Film bu şekilde ilerliyor. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Adem'in Lilith'i neden öldürmeye çalıştığı, bu sırada diğer kadının neler yaptığı. Ki filme yönelik şöyle bir eleştiri de var. Hem toplumsal mesaj olarak kadını desteklerken aynı zamanda da kadına yönelik orada Psikiyatrist.
Elçin Sangu diyelim.
Evet.
O
Elçin Sangu'nun da hani böyle eşinden kocasını ayırıp zengin kocaya meraklı bir kadın gibi yansıtması kadını aşağılamak değil mi gibi fikirler de ortaya çıkmış ama öyle bir filmi izlemen gerekiyor.
onu çok tezat.
Öyle bir karakterin o filmde olması gerekiyor. Senin bu fikri söyleyebilmen için. Çünkü orada bir kadın karakter var. O kadın karakterini anlaman için öyle bir karakter gerekiyor. Olsun veya olmasın. Bu kadını aşağılamak değil. Böyle insanlar var oldu. Sinemada iyiyi güzel gösterebiliyorsun ama kötüyü göstermeyeceksin. Kötüyü gösterince hemen bir şey oluyor. Ezel Akay da bu konuda zaten Caner Özyurtlu'yla benzer bir şey söylemişti. Kötü biraz daha çabuk algılanıyor ama olması gerekiyor. O olmasa zaten onu anlayamazsın. Yani film bu, anladın mı? Hani niye bu kadar kasıyorsun? Beğenmediysen çıkabilirsin, izlemezsin. Genel olarak filme baktığımda Lilith üzerinden yapılan göndermeler, mesela tablolar, semboller, elmalar, oradaki ağaçtaki ölüm, yani bu mitolojik göndermeler beni filmi izlemeye daha çok çekti. Çünkü dolu bir filmdi. Filmde sürekli çağrışımlar vardı, sürekli göndermeler vardı. Oradaki sembollerden, tablolardan bir şeyler geliyordu senin aklına, anladın mı?
Bir metafor.
Şu anda günümüzde böyle tiyatral bir film izledin mi hiç?
Metafor.
Beğendin veya beğenmedin. 2020 yılında böyle tiyatral bir film izledin mi?
Hiç izlemedim. Tiyatralın dışında biraz da müzikol gibi olmuş.
Müzikal.
Evet. Müzikol var.
Evet. Müzikal gibi biraz hem tiyatral hem müzikal çünkü bu oyuncuların Demet Akbağ, Haluk Bilginer geçmişlerinin buna dayandığını biliyorum en azından. Ve filmin sonundaki Demet Akbağ'ın dansı beni cezbetti. Filmin sonlarına doğru Elçin Sangu ile Demet Akbağ'ın karşılıklı oturup görüntünün sürekli döndüğü bir sahne vardı. Eleştirel bakabileceğim bir şey olabilir. O da erkeklik suçtur diyor. Doğuştan bir işte hastalıktır.
Heh, hastalıktır.
Erkeklik doğuştan bir hastalıktır diyor Demet Akbağ. Ya bunun demesinin sebebi de feminizm biliyorsun. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga dallanıp budaklanıyor. Sen toplumdaki insana bir filmle bile bir şeyi anlatmaya çalıştığında o filmi izleyen kitle ya bulmuş işte toplumsal gündemini onunla ilgili film yapmış diye yorum yapan bir insana sen zaten bu şekilde hitap edebilirsin ki o anlasın yaptığı şeyi. Çünkü ben eminim yani muhakkak vardır. Kadına şiddet uygulayan birisinin ya da kadını sözlü olarak bile istismar etmiş birisinin bu 9 kere Leyla'yı açıp izlediğini düşünüyorum. Yani illaki vardır. İnsanların bazen bir şeyi anlaması için defalarca tekrar etmek gerekiyor. Bu tekrarın üstüne ağır ithamlarda bulunarak karşı tarafa ifade etmek gerekiyor ki artık anla. Erkeklik doğuştan bir hastalıktır. Bu cümle neyi ifade ediyor biliyor musun? Bu erkeklik senin cinsiyet olarak erkekliğinden bahsetmiyor. Davranış olarak. Yani ataerkil bir erkeklikten bahsediyor. Üstünlük kurmaya çalışan olarak. Bak ben de defalarca bunu anlatmaya çalışıyorum. Tekrar tekrar aynı şeyi farklı formlarda karşı tarafa iletmeye çalışıyorum. Neden biliyor musun? Anlaşılması gerekiyor. Filmde de bu vardı. Anlaşılması için tekrarlar vardı. Ve oradaki imgelerle semboller çok harikaydı. Sana mantıklı geliyor mu? Adamın biri çıksın, kadına yapmadığını etmediğini bırakmasın, uzaklaştırma kararını çiğnesin. Böyle bir saçma sapan bir yargı süreci. Sonra adam sokakta serbest gitsin o kadını öldürsün. Şimdi bu adam hasta mıdır değil midir?
Kesinlikle hastadır.
O zaman bu adamın erkekliği hastalık mıdır?
Yani
Hastalıktır. Yani değil.
Evet, hastalıktır.
Hastalık mıdır değil midir?
Hastalıklı bir ruhtur.
Evet.
Peki biz filmden yine bahsetmeye devam ederken sanki 1 saat 50-55 dakikada anlatamadığını son 3-4 dakikada böyle anlatıp duruyor ya Demet Akbağ. O çok saçma değil mi? Baktığım zaman en çok eleştirili konu. 3-4 dakika halen filmin sonunda bunu anlatıp milleti aptal salak yerine koymuş gibi olmuyor mu?
Ya işte ben de şundan bahsediyorum. Bunu yapmasının sebebi anla. Yani izliyorsun, biraz anla. Filmdeki tek kaygı ne olabilir benim için biliyor musun? O mesajı karşı tarafa iletmek. Bence bu çok bariz, net bir şekilde. Ortada seyirci aptal muamelesi yapılmıyor burada. Biz bundan rahatsızız. Kadınlar bundan rahatsız. Bak defalarca anlattık. 1 saat 55 dakika boyunca biz anlattık. Son 3 dakikada da bak tekrarlıyoruz. Olay tamamen bundan ibaret olduğunu düşünüyorum.
Sosyal medyada eleştiri alan şeylerden biri bu kadar güzel malzemeden böyle yemek çıkar. Çünkü mükemmel oyuncular var ama güzel bir yemek yok.
Ama şimdi
Sadece konuyu şey yapmayalım. Film olarak gerçekten çok vasat. Mesajlar güzel ama film olarak berbat. Komedi değil. Niye komedi diyorsunuz buna?
komik bence.
Hiç komedi bulan bence pek yok hocam sizden başka.
Adem karakteri ölü gördüğünde üstüne dayı düşüyor ya ve orada diğer Ademlerle birlikte bir şarkı <laughs> çığırıyor ya.
Evet.
Nihal Atsız'ın Yeşil Gözlerin diye bir şiir vardı. Hatta bu şarkı olmuştu. Orada kendisi yani şarkı sözleri değiştirilerek işte sen vursan da öldürsen de yine güzelsin Adem falan diye kendine güzelleme yapıyor. Bak şimdi bu gerçekten benim için komik. O sahneler komik. Haluk Bilginer olsa o şekilde görmek komik. Komedi demek kahkaha atmak mı?
Bunu bekleriz biz filmden, komedide.
Ama şimdi şöyle, komedinin kökenine bakmak lazım. Dante'nin ilahi komedyasını biliyorsundur. Cennet, cehennem, Araf. Hani komik mi? Filmin yansıttığı, bak tragedya demiyorum. Komedya türünün yansıttıklarını da içeriyor. Fazla kan var mı? Hayır. Rahatsız edici cinsel sahneler var mı? Hayır. Kadını veya erkeği aşırı derecede aşağılayacak sahneler var mı? Tamamen komedyanın özelliklerini taşıyor mu? Taşıyor. Komedi kelimesi nereye dayanıyor terminolojik olarak? Biraz ona bakmak gerekiyor. Sevmeyebilirsin. Bak filmi izle, anla, sevmedim de. Mesela ben Recep İvedik'i izledim, anladım. Katıldığım birçok yer var. Neden <laughs> şey olarak katıldım bu arada? Yani ben Recep İvedik'lerden her gün sokakta görüyorken kalkıp da niye bir de filmden <laughs> Recep İvedik'in göndermiş olduğu mesajı <laughs> algılamışım, anladın mı? Algılamışım ve beğenmemişim. Ama ya komik değildi, güldürmedi. Abi sanat yapıyor adamlar ya. Ben Ezel Akay'ın derdinin, ya izlesinler de kahkaha atsınlar, gülsünler. Demet Akbağ'ın, Haluk Bilginer'in, Elçin Sangu'nun dertlerinin bu olduğunu düşünmüyorum. Bundan öte bir şey. Yani toplumsal mesajmış da yok efendim gündemde şöyleymiş de böyleymiş de hemen gitmişler pay çıkarmışlar da bu birazcık şey ya, geçtik oraları. Geçtik oraları, çoktan geçtik artık, öyle değil.
Hiç zaten tamamıyla izleyen de yok herhalde. Hep bakıyorum 5. dakikada kapadık, 10. dakikada kapadık, 30. dakikada kapadık. Tamam, sanat açısından bakıyorsunuz da zaten herkes evde, pandemi süreci var değil mi hocam? Gülelim eğlenelim adını niye bu kadar komedi diye milletin gözüne sokup da.
Açık izleme. Bak şimdi komedi yazısını görmüş, açmış, izlemiş ve 3. dakikada çıkmış. Olabilir, çıkabilirsin. 3. dakikaya kadar mı izledin?
Süper, o kadar yorum yap. Ben böyle rezalet bir film görmedim. Bu dönemde ancak bu kadar kötü yapılır. Sen tamamını izlemedin ki. Tamamını izlemediğin bir şey hakkında nasıl konuşabiliyorsun?
Şöyle yine <laughs> yorumlardan devam ediyorum. 2020 yılında başımıza bu da mı gelecekti falan diyenler var bu derece.
Evet. Ezel Akay, Hacivat ve Karagöz vesaire hani mükemmel.
Evet. Onlar efsane.
Çok beğeniyorsun, efsane, evet, ama zevk meselesi tabii ki de karşı taraf beğenmeyebilir.
Evet.
Ama bunu ifade etme dili bambaşka bir şey. Bir de şöyle düşünmek lazım. Bu film sinema filmi olarak çekildi. Yani sinema perdesinde. Sen onu nerede izledin? Bilgisayar ekranında. Ben onu nerede izledim? Ya maksimum bir televizyon ekranında. Ezel Akay da bu konuda gerçekten çok güzel şeyler söylüyor. Diyor ki sinema perdesinde diyor biz oyuncunun yüzünü, sen mimiklerini, hani hülyalarını görebiliyorsun birebir. Hülya demiyor da Hülya'yı ben diyorum. Hülyalarını birebir görebiliyorsun, anlayabiliyorsun, algılayabiliyorsun. Oradan bir his oluşturuyor sende. Sinemadaki o konsantre olayından bahsetmesi çok doğru. Evdeyken izlerken telefon çaldığında dondurup telefona dönebiliyorsun.
Belki de şu da var. Sinemada izlenseydi herkes diyecekti ki lan o kadar para verdik şimdi mecbur duralım diyecekti. Mesela elimizde kumanda var, değiştiriyoruz.
Evet.
Kapatıyoruz. O değil de reklamın iyisi kötüsü olmaz ha. Bu film de kötü reklamdan çok izlenecek belki.
Ya izlensin izlensin, hani filmi hiç beğenilmese bile o toplumsal mesaj alınsın. Benim derdim o, biliyor musun? Çünkü biliyorsun kadın cinayetleri, kadına şiddet üzerine genelde hani çalışmalarımda, yazılarımda falan kendimce yer veriyorum. Ve çünkü rahatsız ediyor, bunu söyleme gereği duyuyorum. Hani okuyan bir kişiyi bile etkilemek istiyorum. Bu toplumsal bir yarayken bu konunun işlendiği bir filmi beğeneceksin diye bir yaptırım yok. Sen o filmi izliyorsun. İzlerken beğenmeyebilirsin ama 10. dakikada çıkıp ve filmden nefret ettiğini, leş gibi bir film olduğunu, çok kötüydü vesaire deyip yani filmden birebir zıt görüşte olduğunu yansıtabilirsin yaptığın eleştirilerle. Bu ne demek olur biliyor musun? Aslındaki toplumsal kadına yönelik tacizi, şiddeti savunuyorum anlamına. Tabii ki de kimse bunu kastetmiyordur. Ama birebir o kadar zıtlaşmak, o kadar fikir ayrılığına düşmek biraz da bunu yansıtır.
O zaman bildiğin kamu spotu olmuş. Film çekmeselerdi bari. Bu kadroya yazık ya hocam.
Neden?
Şampiyonlar Ligi kadrosu bu ya. 3. Amatör Lig gibi film olmuş hocam. Ama mesajı süper. Tebrik ediyoruz Ezel Akay'ı. Gerçekten güzel hocam.
<laughs> Tebrik ederim.
<laughs> Ben iyi bağladım değil mi?
<laughs> Beğenmiş olmana tebrik ettim. Ben filmi çok beğendim. Kesinlikle izlenmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Siz öyle özetlediniz. Ben de şöyle özetlemek istiyorum kapanırken hocam. Hani internetten ceviz sipariş edersiniz ya ve gele gele çürümüş kestane gelir. Aynen öyleydi bana göre film hocam. <laughs>
Karagöz, Hacivat ve Büyük abinin sunmuş olduğu Ne Anlatıyorsun bitmiştir.
Çok kızdı hocam, özür yorumlardan.
Beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz fikir ayrılıklarına düştüğümüz yorumlarınızı lütfen yorumlara yazın, biz de okuyalım. Görüşmek üzere.
<laughs>